Merhaba sevgili izleyiciler. Temel İngilizce dersimize hoş geldiniz. İsmim Nesrin Örs Çınar. Ee, biliyorsunuz ki daha önceki dersimizde sıfatlardan bahsetmiştik. Bugün ise başka bir sıfattan bahsedeceğiz. Hangileridir? İyelik sıfatları yani possessive adjectives ve bunun haricinde kullanabileceğimiz başka bir iyelik olan iyelik S'den bahsedeceğim. Haydi başlayalım dersimize. Her zamanki gibi ne diyoruz? Let's learn English. Haydi İngilizce öğrenelim. Possessive adjectives. Başlığımız possessive adjectives. Possessive demek iyelik. Adjectives bir önceki dersimizde de konuşmuştuk, bahsetmiştik. Sıfat demekti. Yani iyelik sıfatları oldu. Hemen bakalım. Burada e, tablomuza baktığımızda daha önceden öğrenmiş olduğumuz birinci programımızda I, you, he, she, it, we, you, they ifadelerinin ne anlama geldiğini ve ne işe yaradığından bahsetmiştik. Nelerdi bunlar? Öznel zamirlerdi ve cümlede sadece özne görevinde kullanılırlardı. Tek başına kullanılma durumları ise zamir olmasından geliyordu. Peki e, bunun karşılığında neden bu possessive adjectives'leri yazdık? Sadece buradaki amaç şu. Birinci tekil şahıs için ne dendiği, ikinci tekil şahıs için ne dendiğinden bahsedebilmek için. Yoksa ikisinin özelliği tamamen birbirinden farklı. Bir kere birisi pronouns yani zamir, diğerleri ise adjectives yani sıfattır. Arasında tamamen büyük bir fark göreceğiz şimdi. My benim demek, Your, senin, his, onun, her, onun, its, onun, our, bizim, your, sizin, their, onların ifadesi. Bunlar diğerlerinden farklı olmasının sebebiyeti de şuradan geliyor. Sıfat olması nedeniyle bir önceki programda şundan bahsetmiştik. Ne demiştik? Sıfatın ilk görevi ismin önüne gelerek ismi belirtmek, nitelemekti. O halde bunlar asla tek başına kullanılmaz. Yanına herhangi bir isim getirerek tamlama şeklinde oluşturmamız ve tamlamayı kullanmamız gerekmekte. Bakalım. Türkçe karşılığı iyelik sıfatıdır dedik az önce. Nesnelerin sahiplik durumunu belirtmek için kullanılır. Örneğin my house, benim evim. His car, onun arabası gibi. Sıfat oldukları için tek başına kullanılmaz. Bir ismin önüne gelerek tamlama şeklinde kullanılır. This is my şeklinde bunu bırakamayız. Evet, çevirirken Türkçe'de sanki mantıklıymış gibi gelir ama bu sadece bizim Türkçemizdeki yapıların doğru olmasından kaynaklanır ama aslında bu doğru bir cümle değildir. Bu benim diye çeviride çok doğruymuş gibi gelse dahi şunu bilmemiz gerekiyor. Bu bir sıfat, yani iyelik sıfatı. Ben bunu tek başına asla bırakamam deyip yanına bir isim getirerek tamlama şeklinde kullanmanız gerekiyor. This is my cat. Bu benim kedim. Bilinenin yerine kullanılarak tekrardan kurtarır. Ayrıca cümle içinde anlatım bozukluğunu önler. Nasıl? Ee, örneğin diyelim ki e, biz e, ders ortamında, yani sınıf ortamındayız. Diyorum ki e, onun çantası diyeceğim. Diyelim ki bir erkekten bahsediyorum. His bag dediğimde anlaşılır mı? Hayır. Sınıfta birden fazla erkek varsa his bag dediğimde, onun çantası dediğimde kimden bahsettiğim anlaşılmayabilir. Ya işaret yoluyla his bag dersem o zaman etraftaki kişiler kimden bahsettiğimi anlar ya da e, ismini söylersem ancak anlaşılır. Bakalım nasıl bir e, anlatım bozukluğunu önlüyor. Peter is eating Peter's lunch. Peter, Peter'ın öğle yemeğini yiyor dediğimizde sanki iki tane Peter varmış ve birinci Peter, ikinci Peter'ın öğle yemeğini yiyormuş gibi bir anlama dönüşür. Burada anlatım bozukluğu söz konusudur. Eğer Peter kendi öğle yemeğini yiyorsa artık bir kere Peter'dan bahsettikten sonra Peter'ı tekrar söylemektense onun anlamına gelen his ifadesini kullanmak gerekir. Peter is eating his lunch dediğimizde Peter yemeğini yiyor. Onun yemeğini diye çevirmemize bile gerek yoktur. Çünkü Türkçe'de yemeğini demek oradaki iyelik ekini zaten ne yapar? Tam olarak karşılar.
Tamlama oluşturduktan sonra cümlede özne ya da tümleçte herhangi bir öge olarak kullanabilirsiniz. Nasıl yani? Bakın. This is my friend. Bu benim arkadaşımdır dediğimizde my friend tamlamasını bir tümleçte kullanmış olduk. My friend is in the class now dediğimizde ise benim arkadaşım şimdi sınıfta dedik ve benim arkadaşım ifadesini tamlama şeklinde kullanmış olduk. Özne görevi olarak. İyelik sıfatına şöyle bir bakıyoruz. Bir önceki programı izlediyseniz zaten sıfatın tekillik ya da çoğulluk belirtmediğinden bahsetmiştik. Evet, burada iyelik sıfatının aslında tekil çoğul olup olmadığını anlayabiliyoruz. Nasıl? My dediğimde benim dediğim için bir kişi olduğunu ya da their dediğimizde onların dediğimizde ise çoğul olduğunun farkındayız. Bu anlaşılır. Ama bunun herhangi bir tekillik ya da çoğulluk kuralı uygulamada herhangi bir etkisi yoktur. Sahip olunanın tekil ya da çoğul olmasına bakılır. My book. Benim kitabım tekil. Neden dolayı tekil? Kitabın tekil olmasından dolayı. My books, benim kitaplarım, çoğul. Evet, tek kişiyim ama bana ait olan birden fazla kitaptan bahsettiğim için bu çoğuldur. Our friend, bizim arkadaşımız. Biz çoğuluz ama bizim bir arkadaşımızdan bahsettiğimiz için tekil. Our friends dediğimde ise bizim arkadaşlarımız çoğul ama buradaki çoğulluk bizim ifadesinden gelmiyor. Friends ifadesinin çoğul olmasından dolayı geliyor. His lesson, onun dersi tekil. His lessons, onun dersleri çoğul. Evet. Hemen e, iyelik sıfatlarına birer tamlama oluşturalım ve bu tamlamaları cümle içerisinde kullanalım. Nasıl kullanıyoruz? Tabii ki sıfat önde, daha sonra da devamında isim getiriyoruz. Örnek my mother, benim annem. Your hair, senin saçın. His children, onun çocukları. Her friend, onun arkadaşı. Its toys, onun oyuncağı. Örneğin bir e, evcil hayvanınız var, kediniz, köpeğiniz. Onun oyuncağından bahsediyorsunuz olabilir. Our teacher, bizim öğretmenimiz. Your lesson, senin dersin ve their house, onların evi. Bu tamlamaları teker teker cümlede görelim. My mother ifadesiyle başlıyorum. My mother is very sensitive. Benim annem çok hassastır dedim. Benim annem tamlamasını öznede kullanmış oldum. This is my mother. Bu benim annem. Örneğin yanınıza bir arkadaşınız geldi ve annenizi tanıştırıyorsunuz. Hatırlarsanız ne yapmıştık? This, that, these, those ifadesini görmüştük. Annem yanımda, yakınımda ve tekil olduğu için ne diyorum? Bu ifadesini kullanıyorum. This, this is my mother dediğimde ise bu benim annem diyerek tanıştırmış oluyorum.
Your hair is very long. Senin saçın çok uzun dediğimizde your hair ne oldu? Senin saçın ifadesi tamlama şeklinde öznede kullanıldı. Saç ifadesi sayılamayan bir nesne olduğundan dolayı da tekil kullanım oluşturduk. Is this your hair in the soup? Hair ifadesi saç anlamında da kullanılabilir. Herhangi bir tüy, kıl anlamında da kullanılabilir. Burada ise diyor ki bu çorbadaki senin saçın mı? Çorbada bir kıl görmüş ve senin saçın mı diye soruyor karşı tarafa. Burada da yine tekillik ifadesi var. Eğer kıl tüy anlamında kullanılıyorsa saçı sayabilirsiniz. Diyelim ki çorbada iki tane tüy gördüm gibi bir ifade söylüyorsanız, kıl gördüm diyorsanız o zaman are kullanabilirsiniz. Saç anlamında kullanılmadığından dolayı. His children are twins. Onun çocukları ikizdir dedik. Onun tekil bir kişi ama çocukları çoğul olduğu için are kullandık. Twins ifadesinde de yine twin ikiz demek. Birden fazla ikizden bahsettiğimiz için twins şeklinde S eki ekleyerek çoğul yapmış olduk. Hem de bu şekilde bir önceki konularımızı da hatırlatmış oluyorum. Those naughty boys. Bakın burada da birden fazla tamlama oluşturmak için kelime kullanılmış. Şu haylaz ya da yaramaz çocuklar are his children. Şu haylaz çocuklar onun çocukları demiş olduk ve burada onun çocukları ifadesi tümleçte kullanılmış oldu. Her friend is very rich. Onun arkadaşı çok zengin. Özne. John is her friend. John onun arkadaşıdır. Burada ise nesne tümleçte bir öge olarak kullanmış olduk. Its toys are dirty. Onun oyuncakları kirli. Onun oyuncakları kirli de onun oyuncakları özne. Those can't be its toys. Örneğin burada da bir fiil cümlesi yaptık. İlla ki isim cümlesi olmaması, olmasına bir zorunluluk yoktur ama biz şu ana kadar isim cümlesi gördüğümüzden dolayı elimden geldiğince sürekli isim cümlesi kurmaya çalışıyorum. Ama bu demek değildir ki bunlar fiil cümlesinde kullanılmaz. Her türlü cümle içerisinde bu tarz tamlamaları ve sıfatları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Those can't be its toys. Şunlar onun oyuncakları olamaz. Our teacher is Turkish. Bizim öğretmenimiz Türktür dedik. That is our teacher. Şu bizim öğretmenimiz. Örneğin beni e, yolda gördünüz, uzaktasınız ve e, sizin öğretmeniniz olduğumu söylüyorsunuz yanınızdaki kişiye. Uzakta olduğum için ne kullanıyoruz tekil olduğundan dolayı? That. That is our teacher. Şu bizim öğretmenimiz şeklinde ifade edebiliyorsunuz. Your lesson is too difficult. Senin dersin çok zor diyor karşısındaki arkadaşın örneği.
English is your lesson in this semester. Semester dediğimiz ifade nedir arkadaşlar? Dönem anlamına gelen bir ifadedir. İngilizce bu sene ya da bu dönem senin dersindir demiş olduk. Senin dersin tümleçte herhangi bir öge olarak kullanılmış oldu. Their house isn't far. Onların evi uzak değil. That villa is their house. Şu villa onların evidir diye ifade etmiş olduk. Böylelikle ne yapmış olduk? Hem özne olarak kullanabildik hem de tümleçte herhangi bir öge olarak karşımıza çıkmış oldu. Evet, şu ana kadar iyelik sıfatlarını nasıl kullanacağımızdan bahsetmiştik. Tamlama şeklinde ve ismin önüne geleceğini söylemiştik ve bilineni belirtmek için kullanabileceğimizi söylemiştik. Örneğin ilk olarak Ahmet isimli birinden bahsettikten sonra Ahmet'in arkadaşları çok iyidir diye bir bilgi veriyorsak Ahmet'in arkadaşları demek yerine Ahmet'i zaten daha önce bahsedip bildiğimizden dolayı his friends diyebiliriz. Ama öyle bir durum yoksa ve o an direkt Ahmet'in arkadaşları çok iyidir diyorsak aynı Türkçedeki gibi Ahmet ifadesini kullanmamız gerekiyor. Bunun için de ihtiyacımız olan şey şudur ki possessive s ifadesi, yani iyelik S. Peki iyelik S nasıl oluşturulur? Buradaki kesme işaretiyle oluşturulur. Kesme işaretinin İngilizce'deki anlamı apostroftur. Apostrof S diye bilinir. Bahsedilen nesneye sahip olan iyelik sıfatı ile söylendiğinde anlaşılmayacak durumda ise özel isim ya da cins isim ile belirtilmelidir. Bu isme sahiplik anlamı katmak için ne yapıyoruz? Apostrof plus s diyoruz. Yani kesme işareti artı s ekliyoruz. Peki kesme işareti s yani apostrof s dediğimiz ifade nedir? Ninnin, nun, nün ekini eklememizi sağlar o isme. Örnek Peter's shoes. Peter'ın ayakkabıları. The child's ball. Çocuğun topu. Burada ne yapmış olduk? Ee, çocuk e, cins isim ve çocuk olduğunu belirtmek, herhangi birinin oradaki insanlardan herhangi bir yetişkinin vesairenin olmadığını, oradaki çocuğun topu olduğundan bahsetmek için çocuk kelimesini ne yapıp kullanıp yanına ne yaptık? İyelik S getirerek ninnin, nunün anlamını verebilmiş olduk. Evet, devam ediyorum. Jane's sister. Jane'in kız kardeşi. Hemen cümlede kullanalım. Jane's sister is a doctor. Jane'in kız kardeşi bir doktordur demiş olduk ve öznede kullandık. My mother's scarf. Bakın bir önceki işlediğimiz konuyu da ne yaptık? Tamlama içerisinde kullandık. Ben belirli olduğum için benim ifadesi my. Annemden ilk defa bahsettiğim için anneme ait olan eşarptan bahsettiğimi söylemek için mother kelimesini kullandığım ismini my mother's diyerek benim annemin demiş olduk. Scarf, eşarp, benim annemin eşarbı.
This is my mother's scarf. Burada da bu benim annemin eşarbıdır dedik. Şurada S'yi unutmuyoruz. The worker's boss. Burada worker işçi demek, işçinin patronu demiş olduk. The worker's boss isn't here now. İşçinin patronu şu anda burada değil demiş olduk. The teacher's room. Tekil olduğuna dikkat edelim. Öğretmenin odası. The teacher's room is on the second floor. Öğretmenin odası ikinci kattadır demiş olduk. Öğretmenin odası ifadesini özne olarak tamlama şeklinde kullandık. Lily's father's name. Ya da dediğim gibi e, ne kadar çok iyiliğe ihtiyacınız varsa o kadar iyelik S ekleyebilirsiniz. Hem Lily'den ilk defa bahsediyorsanız hem de Lily'nin babasından bahsedecekseniz her ikisine de babasının sahip olduğu bir şeyden bahsedecekseniz nin anlamı, nın anlamı vermemiz lazım. Lily's dedik, Lily'nin. Father's dedik, babasının. Name, ismi. Lily'nin babasının ismi. Lily's father's name is Joe. Lily'nin babasının ismi Joe'dur demiş olduk. Evet, burada bir kullanımda farklı bir durum söz konusu. Haydi ona da bakalım. Eğer ismin son harfi S ise ya da çoğul eki olan S var ise iyelik S eklenmez. Sadece yazım olarak yazımda kesme işareti kullanılır. Nasıl? Bakalım. Örnek e, Melis ismi kendinde zaten S harfi var. Son harfi S olduğundan dolayı e, istediğimiz kadar Melis diyelim. Kaç tane S dediğimiz anlaşılmayacaktır. Araya herhangi bir sesli harf ekleyemediğimizden dolayı. Bu yüzden bir tane Melis'e ait olan zaten S'yi söylemeniz yeterlidir. Yazımda ise sadece kesme işareti getiriyoruz ve Melis bag dediğimizde Melis'in çantası olmuş oluyor. Peki burada şöyle bir soru sorabilirsiniz. Hocam peki yazımda ben kesme işaretinden anlıyorum ama e, duyduğumda oradakinin bir tamlama olduğunu, Melis'in orada ninnin anlamında bir ifade olduğunu nereden anlayacağım? Tabii ki de cümlenin yapısal e, durumundan anlayacaksınız. Nasıl? Bakın demiştik ki ilk programda özneden sonra yardımcı fiil gelir demiştim. Yardımcı fiil önündeki şu ifadenin tamamının özne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve bu ikisinin artık demek ki yardımcı fiil burada kullanılıyorsa bu bir tamlamadır diye hissetmemiz gerekiyor. Melis'in çantası olduğunu kulak olarak anlayabilmemiz için duyduğumuzda. Melis bag is heavy. Melis'in çantası ağır.
Devam ediyorum. Alexis yine son harfi S ile biten bir isim. Alexis family. Alexis'in ailesi. Alexis family is in England. Alexis'in ailesi İngiltere'dedir demiş oldum. Bakın şimdi az önceki verdiğim örnek vardı. İşçinin patronu demiştik. Hadi bunu bir tekil bir de çoğul olarak görelim, daha net anlaşılsın. The worker's boss. Burada worker tekil işçi, yanına iyelik S ekledim ve işçinin oldu. Worker's boss dediğimizde işçinin patronu oldu. The worker's boss isn't here now. İşçinin patronu şu anda burada değil dedik. Bir de çoğulunu yapalım. Çoğul eklerini öğrenmiştik. Worker çoğul yapmak için sonuna S ekledik. Workers oldu. İşçiler. Bir de işçilerin demek için iyelik S'ye ihtiyacım var. Ama şu yukarıdaki kurala dikkat ediyorum. Sonunda S var. S olduğu için tekrar iyelik S ekleyemedim. Sadece kesme işareti attım ve boss diye devam ettim. Ve the workers boss bu sefer işçilerin patronu olmuş oldu. The workers boss, şurada kesme işaretimiz var. Lütfen burayı dikkate almayın. Atılmamış. The workers boss isn't here now. İşçilerin patronu şu anda burada değil demiş olduk. Peki yine şöyle bir soruyla karşı karşıya kalabilirdik derste olsaydık. Hocam peki ben yukarıdakini de aynı söylediniz. The workers boss. Aşağıdakini de aynı söylediniz. The workers boss. Ee, bunu yazım haricinde kulak olarak da duyduğumda evet bir tamlama olduğunu anlayacağım ama işçi ya da işçiler olduğunu nereden anlayacağım? İşte böyle bir durumda önünde ya da sonunda ekstra bir bilgi vermesi lazım karşımızdaki kişinin ya da bir kitaptan okuyorsak önünde sonunda karşı tarafın birden fazla olduğunu ya da bahsedilen kişilerin birden fazla sayı olduğunu bize hissettirmesi, belirtmesi gerekir. Evet. Devam ediyorum. Az önceki örneklerden birisi. The teacher's room. Öğretmenin odası. The teacher's room is on the second floor. Öğretmenin odası ikinci kattadır demiştik. Şimdi öğretmenlerin odası diyeceğiz. Önce öğretmeni çoğul yaptık. Teachers. Daha sonra sadece kesme işareti attık ve devamına oda kelimesi room getirdik. The teacher's room öğretmenlerin odası olmuş oldu. The teacher's room is on the second floor dediğimizde ise öğretmenlerin odası İkinci kattadır demiş olduk. Şuradaki S bu tarafta olacak. The baby's toys. Bebeklerin oyuncağı diyeceğiz birazdan da. The baby's toys. Üstteki bebeğin oyuncağı, alttaki ise bebeklerin oyuncağı olmuş oldu. Hatırlarsanız S kuralı burada neydi? Eğer son harfi Y ise Y'den önce de sessiz bir harf varsa Y düşüyordu. I S ekliyorduk. Burada babies yapabilmek için I S eklemiş olduk ve daha sonra sadece kesme işareti getirdik. Evet, şimdi istisnai bir durumdan bahsedeceğiz. E, düzensiz isimler vardı ve çoğul yapmada S, E S, I S eklerinin eklenmeyeceğini ve çoğul durumlarının hazır olduğundan bahsetmiştik. Peki o zaman çoğul durumlarında eğer farklı bir durum söz konusuysa zaten biz ne yapmayacağız? Çoğul eki olan S eklemeyeceğimiz için az önceki kuralı olan ve iyelik S'nin S kısmını atma durumunu ne yapmayacağız? Burada gerçekleştirmeyeceğiz. The child's ball. Çocuğun topu demiştik hatırlarsanız. The children's ball dediğimizde ise çocukların topu demiş olduk. Neden? Çünkü burada çocuk ifadesinin çoğullaştırılmış hali children, rın eki var. Yani orada bir S olmadığından dolayı sadece iyelik S'yi direkt eklemiş olduk. A mouse's tail. Farenin kuyruğu. Mice's tail, farelerin kuyruğu demiş olduk. Sevgili izleyiciler, bugün iyelik sıfatlarını ve iyelik S'nin ne işe yaradığından bahsettik. Umarım işinize yaramıştır. Teknik ekipteki arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.